Hanımlar merhaba, yeni sezona bomba gibi devam ediyoruz. Yine şahane bir etek takımla geldim. Tunik ve etekten oluşuyor. Ölçülerimiz nedir Arifeciğim?
Tunik ön boy 65, arka boy 70, eteğimiz 95 santim.
Eteğimizin beli lastikli, içinde diz altına kadar astarı var. Şöyle yakasında isterseniz bağlayabileceğiniz, isterseniz şu şekilde fular gibi atarak kullanabileceğiniz çok güzel bir detayımız var. Likralı esnek tilda kumaş, kumaş kalitemi yakından göstereyim. Böyle varak detayları olan çok şık bir takım. Pliseli, beli lastikli, renk seçeneklerim lacivert, haki, kiremit, mor ve üzerindeki siyah rengim mevcut. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde üzerimdeki bir bedendir. Likralı esnek salaş bir model. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.